Türkiye'nin önde gelen oyuncularından Kadir İnanır, uzun bir zamandır sağlık sorunlarıyla gündemde. Bu süreçte usta oyuncunun sağlık durumuna ilişkin açıklamalar hayat arkadaşı Jülide Kural'dan geliyor. Kural, bir kez daha İnanır'ın Instagram hesabından açıklama yaparak bazı medya kuruluşlarını sert bir dille eleştirdi. Kural, Kadir İnanır sevgisini kalbinde taşıyan siz milyonlara yeni gelişmeler doğrultusunda gerçek bilgileri iletmekle kendimi yükümlü hissediyorum ifadelerini kullandı. Kural ayrıca bildiğiniz üzere aylar süren hastane tedavi sürecinde çok olumlu gelişmeler olurken bir anda enfeksiyon nedeniyle zorlu zamanlarda yaşanmadı değil. Profesör Doktor Uğur Türe olmak üzere Yeditepe Üniversitesi Hastanesi'nin doktorları ve sağlık çalışanlarına teşekkürü borç biliyoruz. Özen ve incelikle iyileşme sürecine verdikleri emek için hep minnettar kalacağız. Sağ olun, var olun dedi. Kural sözlerine Kadir İnanır'ın tedavi sürecini Koç Üniversitesi Hastanesi'nde sürdürme kararı aldıklarını belirterek devam etti. Doktorlarımızın yönlendirmesiyle daha yoğun bir fizik tedavi programına dahil olmanın gerekliliği bu kararı almamıza temel teşkil etti. Eminim iyileşme süreci daha da hız kazanacaktır. Doktorları ve benim dışımda yapılacak hiçbir habere kulak asmayınız. Ve son söz, mücadeleye devam dedi.